Siz beni anneler gününde dövdünüz.
Anne.
Bayram içime av oldu. Tamam mı?
Mikrofon nerede?
Bana bir kişi dedi, bacımın kızı çıkma teyze dedi.
İbrahim şuraya geç.
Mars oluyoruz dedi. Ondan gelmedim ben. Ben yukarıda ondan oturdum. Ha, hiç götüremezsin beni. Polis de gelsin, kim gelirse gelsin. Ben polise akşamdan dedim. Ha, ben buraya oturacağım.
Sen gel buraya otur anne. Hayır, şuraya otur.
Ben kızımın yerine oturacağım.
Geç sen otur, ben kalkarım.
Ha, gitme kızım, otur.
Otur otur.
<clears throat> Otur kızım.
Hayır sen otur, ben çıkarım. Siz baş başa konuşun.
Otur, yaşasın öyle.
Siz baş başa konuşun, ben çıkayım.
Ha, konuşmayacaksın. Onlarla konuşacak insanım yok benim. Ben o yalancılık, yalancılığı da öğrenmeye geldim.
Anne.
Bütün herkes duysun. Bacım sildim, Serkan'ım hiç yok.
Anne şunu bil, ben seni bu Antalya'ya her şekil götürürüm anne.
Hiç yok. Yok, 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 bitti.
Emniyeti buraya yığarım, yine götürürüm anne seni.
Bitti.
Seni evine götürürüm ben.
Kesinlikle. O Antalya badem ağacı bana bitti.
Nereye gideceksin anne?
Gitmeyeceğim.
Babam seni boşasın mı istiyorsun? Ne istiyorsun anne?
Ha, gitmeyeceğim.
Bana onu söyle. Ne istiyorsun? Ha?
Çalışacak eşek gibi para verecek bana. Ben emekli yaptım. Hangi parayı gördüm? Hangi parayı gördüm?
Bak sen şu an var ya, ne desen haklısın, ne desen haklısın, haklısın.
Parayı seçer seçer sana yediriyor. Sana yediriyor.
Tamam, sen ne desen haklısın.
Ben görmedim.
Tamam anne, ben yedim her şeyi, ben yedim, ben içtim, ben borca soktum.
İlaçlarımı bundan aldı, Allah razı olsun. Tamam mı? Ha.
Şu yayın aracılığıyla
Konuşma.
Allah razı olsun.
boşuyorum bunu.
Ya otur arkadaşım ya.
Boşuyorum.
Paramı bundan verdiler.
Konuşma.
Bunu yayın aracılığıyla boşuyorum ben.
Sakin ol.
İlacımı bundan aldı.
Yayın aracılığı. Neye boş abi, otur
Ayrılacağım artık.
Ben
şöyle bir ya.
İstemiyorum ya.
boşanmayacağım.
İstemiyorum.
Allah Allah.
O dedim, konuşma.
Ha, tuvalet temizleyecek,
Sakin ol.
Konuşma.
İstemiyorum.
parayı verecek bana.
Konuşma.
Bak.
Tuvalet temizleyecek.
Konuşma.
Bak bak.
Yeter.
Ölmez bu.
Tek kelime
Ümmü Gülsüm
Bu
etmeyeceksin.
teyzeciğim.
ölmeyecek.
Ümmü,
Ölsün bile
Ya Serpil Hanım oturun
Ben sana diyor
geçer.
iki dakika.
sana.
Ya
Ümmü Gülsüm teyzeciğim bana bakar
İbrahim sen.
Buyur.
mısın? Ben buradayım, bir bakar mısın ablacığım?
Ha, buyur.
Tek kelime etmeyeceksin.
Bakayım ben.
Serpil Hanım senin kaç yıllık...
Ben beş vakit namazımı geçirmedim.
Ama bak Ümmü Gülsüm ablacığım.
Kimse de bana karışamaz.
Şimdi bütün Türkiye'de de bir böyle bu konuyu bilen insanlar da şuna şaşırıyorlar. Senin evladın bak kaç yaşında artık.
Değil. Değil.
Yani sen o evladın
Evladım hayır gelmez. Benim Sercan'ım baktı, benim kolum kırıldı baktım. Kadın hastalığından ameliyat oldum baktım.
Hayır bir de Ümmü Gülsüm abla.
Boğazımdan ameliyat oldum baktım Sercan.
ama yapmadım diyor, yapmadım.
Sen sen anneler gününde beni dövdü dedin.
Bu bakmadı bana, dövdü beni.
Gülsüm abla niye dövdü?
Ben bunların arkası üstüne gitmem.
Gülsüm abla niye dövdü seni kızın sen?
Katil bunlar. Dövdü, tiksiniyormuş benden.
Anne, Allah rızası için bak senden bir şey istiyorum.
Benim ana evladım yok. Sildim ben.
Şu eşarbını kaldır. Ben tiksiniyorum ya. Saçını boyayan kim? Saçını kesen kim? Bak başa kalkıyor deme.
Ha ha.
Hiçbir zaman başa kalkmıyorum.
Senin artığını.
Ben sana bakmıyorum, ilgilenmiyorum hiçbir şekilde.
Ben saçımı boyattım bu kıskanıyor. Ben de boyatacağım ya. Ben bir şey alayım, ben kıskanıyor.
Babamın saçını boyasam kavga ediyorsun çocuk gibi. Geçip senin saçını boyamıyor muyum?
Ben, ben buraya geldim geleli karnım doydu.
Bakmıyor muyum sana?
Tamam mı?
Aç mıydın anne?
Açtım. Sofrayı kurarım, kavga eder.
Yazıklar olsun sana.
Başımda çaydanlıklar yamuldu.
Sana yazıklar olsun anne, tamam.
Ha. Yazıklar olsun bana.
ya.
Sen bir güne bir gün ben acım demeyen insan, o kadar birbirinizin kahrını çeken insan.
Size yazıklar olsun. Senin de var evladın. Senin de var evladın.
Sen şu saatte şunu diyorsun.
Haklısın anne, ne desen haklısın.
Benim yaşıma gelme.
Haklısın anne.
Herkes biliyor seni.
Herkes
Ha,
Ümmü Gülsüm teyzeciğim.
doğru biliyor.
mahallem biliyor.
Ümmü Gülsüm teyze.
Biliyor anne.
Bir şey diyeceğim. Şimdi bu kız da seni düşünmemiş olsa nasıl olsa alır babasını geri döner. Bak gitmiyor. Diyor ki anam diyor her gün arıyor.
Götürsün, umut etmesin. Ben kaç sefer haber yolladım. Umut etmesin. Ben herkesle, sunucularla hep de haber yolladım.
Ama
Hatta canından endişe ettiği için seni alıp götürmek istiyor.
Yüzünü görmen dedim. Aa, yüzünü görmen dedi.
Çünkü diyor ki Emine diyor ona zaten bakmaz. Yarın bir gün hatta yani senin iddian zehirler.
Ben bakacağım.
Sen bana
Hiç bile etmem.
Annem diyor, annem diyor ölür.
baktın mı? Sen bunca yıl bana annelik yaptın mı ki sen kime bakacaksın anne?
Hiç bile etmem. Ben o çocuğuma, torunuma bakacağım. Ha, ben torunuma bakacağım.
Sen bana annelik yaptın mı?
Sercan'ımın çocuğuna, dölüne bakacağım.
Fulya Hanım, Fulya Hanım.
Ama bu da yanlış. Evlat ayrımı yapıyorsun Ümmü Gülsüm abla.
Herkes bilsin. Aa,
Evlat ayrımı yapar mı bir
Doğurduğun
yaparım.
anne?
çocuklarını inkar ediyorsun,
Fulya Hanım.
Yaparım.
inkar ediyorsun. Aynı onun gibi inkar ediyorsun doğurduğun çocuklarını. Pencere kapat sen.
Diyeme. Bir ırgalanırdı, ananın kıymetini öğrenirdi.
Fulya Hanım bir şey diyebilir miyim? O da doğurdukları kırk üç.
Benim olmasın, ben kıskanıyormuşum seni.
Ya bir anne bir evladına niye bu kadar öfke duyar Gülsüm abla?
Gezdiğinden. Ha, ben doydum, doydum. Buraya kadar doldu benim. Benim anam yok, babam yok, kimsem yok, tutan yok.
Susuyorum bak, susuyorum, susuyorum. Konuşmuyorum tamam.
Duydun
Ümmü Gülsüm,
Vallahi.
mu?
Konuşmuyorum bak.
Ha.
Senin gibi konuşmuyorum bak ben.
Sen konuşmazsın, konuşma çünkü yüzün yok.
Tamam. Ya bunun yarınını düşünüyorum.
Yok, elin içine çıkma.
O eve gideceksiniz ya.
Gitmeyeceksin.
Sonrası var ya bunun.
Gitmeyeceksin.
Ümmü Gülsüm teyzeciğim.
Birbirinizin yüzüne bakın diyor. Konuşmuyorum bak ben.
Bakmayacaksın.
Birbirinizin
Ölüsünü deniz atında.
Lütfen.
de bana
Bak bak.
Ya.
emanet, diliniz de bana emanet. Bunu hiçbir şey inkar edemez.
Hiç hiç. Parasını da ye, pulunu da ye.
Duydun? Ölünüz, diriniz bana bana.
Her şeye işte.
Gülsüm abla, Gülsüm abla, Gülsüm abla, Gülsüm abla senin öz doğurduğun evladın karşındaki.
Senden geliyor bana laf, oradan gidiyor benden laf o da. Ha. Değil, değil. Ben evlat doğur.
Sana ne yaptı Serpil?
Değişen bir şey yok.
Ben, ben doydum, doydum,
Aynı konuşuyor.
Ne yaptı sana?
doydum. Ben onlardan çektim
Uzaklaştırma yok. Savcılık
Bir dakika bir durun.
kimseden. Bak,
Ya
uzaklaştırma ikiniz de.
ekmek verdiğim komşum
çık ya sus.
Durun.
vardı.
Ha?
Ondan dayak yedim mi? Onun oğlundan. Şuradan girdi, şuradan çıktı mı?
Hayır, ben şunu soruyorum.
Salih amca bir durun.
Bak, her şey yaptı.
Serpil sana, bir dakika bir durun. Serpil sana ne yaptı?
Her şey yaptı.
Tamam söyle.
Konuştu insanlara, beni dövdürttü. Elle bu da süpürgeyi aldı köye.
Niye dövdürttü seni?
Dövdürttü, sürüklediler beni asfaltlarda.
Tamam niye? Tamam niye ama?
Ha işte bunlar.
Gülsüm ablacığım niye seni dövdü?
İşte bunlar dövdürttü beni.
Tamam niye ama?
Ha işte tuzak hazırlıyorlar bunlar.
Niye?
Anası basık oğlu. Hepsi de.
Tamam Gülsüm ablacığım neden?
Ha işte bunun dillikleri.
Kötüyüz anne.
Yeter bana.
Yaşına yakışan gibi ol.
Ben
Allah
Vallahi
anlayamadım yani.
rızası için.
ben anla. Şimdi bakın.
Yaşının kadını ol ya.
Ser,
Ben
Yaşının kadını ol.
Serpil Hanım ya.
yaşımın kadınım.
Serpil Hanım.
Ben ağzımın hastalığı değilim.
Lü, bir lütfen. Ümmü Gülsüm teyze.
Ha ben eklem romatizma var, şeker var, tansiyonum var.
Bak.
Bunlar var bende.
Ümmü Gülsüm teyzeciğim.
Başka bir şeyim yok.
Bak.
Burada olacaksa olsun, olmayacaksa biz gideriz.
Gü Gülsüm teyzeciğim.
Bizim geçeceğimiz yer, ben ne dedim? Elimde bir telefon olsaydı dedim. Bir baktım mı evde, bir daha baktım kayıp. Ben onlarla kendim intihar etmediğime doğru.
Ben alacağım sana telefon.
İstemeyen, sene beş tane telefon aldı.
Ne istiyorsan yapacağım yapacağım. Ne istiyorsan.
Beş tane telefon aldı. Evvel bir aldı, sana verdi. Oğluna, şeysine, torununa. Bir tane aldı, gene verdi.
Torununu sevdiği için.
Üçüncüsünde düşürdü, denize düşürdü. Dördüncüsünde Sercan'ı aldılar, kendilerini aldılar.
Anne.
Karı de, koca bulamaz diye karı de. İşte yüzü, yüzüme bakma. Duydun mu? Senin açıklığına geldim ben. Duydun mu?
Bir gün daha kaldı.
Yok yok.
Ha, aratırcı gelmeseydi ben gene vermeyecektim.
Şimdi
Senin yalancılığını çıkarmam meydana geldim. Tamam benim gitti.
bak bakın Ümmü Gülsüm Hanım.
Ben bu kadar çektim.
Oho.
Sercan'ın hatırına bir bardak su verdim. Ne dedim?
Çocukların hepsi orada seni bekliyor.
Ha, ne dedim?
Bak Antalya'da seni bekliyor. Seni bekliyor.
Ay.
Üçünüz
Bekliyor.
yeter. Yeter. Ben o kızı anam diye bu deme.
Baba sus dedim. Bak sus dedim.
Salih Bey.
Gebersin. Ha.
Sus.
Salih Bey sakin olun.
Yeter.
Endiğine var ha şey yedi mi köfte yedi mi?
Durduramazsınız ya.
Köfte yedi mi çanak köfte ye.
Ya ben inanamıyorum ya.
Arkasından karpuz yedi. Onun arkasından çay içti.
Serpil, siz annenizi...
Hastaneye gitti.
Ya bilmiyorum yani sen kafanda bazı şeyleri kuruyor musun yoksa gerçek mi bu anlattıkları?
Benim biliyor kendi durumum. Ben kendi durumumu biliyorum. Ben Alzheimer hastası değilim.
Kaldırımda mı süründürdünüz?
Bir.
Adam tutup
Bana yatmadı
Birisi
dövdürdünüz mü?
kalmadı.
çıksın mahalleden desin ki annesini sürüklüyor, annesine şu zulmü yapıyor. Desin Allah rızası için birisi desin artık ya.
Çanaklarımı bana zaten bak.
Ya dur bir, bir dakika Gülsüm abla bir dakika
Birisi desin
Her
dur.
annesine bunları bunları
şeyimi kırdı.
Bir dakika Kebri ablacığım, bu yönde arayanlar oldu mu?
yapıyor.
Serpil annesini dövüyor diye arayanlar oldu mu?
Yani öyle bir telefon şu anda gelmedi. Daha çok Emine ile ve diğer olayla ilgili.
Olmaz zaten.
Çanaklarımı bak duyun. Çanaklarımı kırdı. Komşulam getirdi geldi.
Peki
Her şeyimi kırdı.
Tabak kırarım ben.
Bu.
Fulya Hanım ben
Niye?
Bir bardak alır
Söyleyeceğim.
evimde tabak kırarım, bardak kırarım ama bir güne bir gün kalbini kırmadım ya.
götür gider herkese.
Serpil Hanım.
Tabak kırarım, bardak kırarım ben.
Kalbimi de kırdı, çanaklarımı da kırdı.
E, tabak kırdın, niye tabak kırdın?
Bitti.
Ben kendi tabaklarımı, bardaklarımı kırarım ben. Bu yapılan yap, yapılanlara karşı kırarım ben, bunu yaparım.
Sinirden mi?
Serpil Hanım bir saniye.
Ama bir güne bir gün kalbini kırmam.
Ümmü teyzeciğim.
O tabakların, bardakların yerini koyarım, yenisini alırım.
Hiç annene vurdun mu?
Ümmü teyze.
Hayır ya.
Ben anlatamıyor muyum?
Ben hepsinden yedim de gördüm.
Ben anneme kaldıramadığım sözleri bana söylüyor ya.
Hı hı.
Ben ona tek kelime etmem. Giderim mutfağa bardakları kırarım tezgahın üstüne.
Ha, şuramı böyle yağdı.
O tabakları kırarım. Ama gidip de ona bir tokat kaldırmam ya.
Ameliyat yerim işte benim. Şuram bıçak yarası.
Bak
Şuram yumruk yarası. Şuram yumruk yarası. Buram burnum ameliyat oldu burnumdan.
Bunu benim oğlum biliyor. Herkes biliyor ya. Tabağı bardağı kırarım ben.
Kollarımı kırık.
Bir kere buna
Kolumda buradan buraya
Gülsüm
tokat vurmadım.
kadar platin var.
ablam, Gülsüm ablam dur biraz sakin ol.
Ha.
Ama hiç öyle telefonlar gelmedi.
kırk beş tane, altmış beş tane, altmış sekiz tane benim darbım var.
Gülsüm abla. Gülsüm ablacığım.
Bu hep de serme sebep benim.
Gülsüm ablacığım.
Durduramazsın.
Lambalar
Ben mi darp ettim
Bak
söndür beni, bakmayacak
anne?
beni bir duyar mısın?
Bu çok
buna de.
Fulya bir şey sormak istiyorum.
enteresan bir durum şu an yani.
Anne o kayıtlar var ya, varsa
Hayır, durduramazsın.
Gerçekten çok garip.
hep çıkar. Darp ben mi ettim anne?
Yeter ben çektim çile.
Ben darp etsem var ya ceza alırım, ceza senden.
Ben istemeyin ya. Ben oğlumla birleştiren de işte ya.
Karakolda kayıtlarım olur, ben seni darp ettim diye anne.
Senin peki darp izlerin var mı?
Burada avukat da biliyor, herkes biliyor ben seni darp ettim diye.
Buram öyle bak.
Gülsüm abla darp iz... Ne var da? Hocam sen daha iyi bilirsin.
Ameliyat yerimde buram buradan.
Guatr'dan ameliyat oldun anne.
Kuatırdan ameliyat olduk. Kuatır aldık boğazını.
Buradan böyle çizdiler cumartesi gün kardeşindekisi.
Dur bak.
Kapıyı dipledi bu bana bağırma bunları bak.
Gülsüm abla, Gülsüm ablacığım, doktorumuz Mehmet Hoca Bak var mı herhangi bir darp izi?
Herhangi bir darp izi yok. Artı sizi durdurmak çok zor. Çünkü ortada başka şeyler var.
Bak Antalya'daki şeye de aran, karakola da aran.
Bilemiyorum.
Beni herkes biliyor. Bıktık diyorlar şöyle yakın çırpıyorlar. Kızın mı diyorlar gelme dese. Evden uzaklaştır dedi.
Ya bizi arasınlar ama arayan da yok yani.
Ha, evden uzaklaştır dedi.
Gerçekten Serpil annesine bu kadar şiddet uyguluyorsa, gören varsa lütfen arasın
Evden uzaklaş. Ben evimin içine ne bıçak koyayım,
Arasınlar, ben
söylesin bize.
ne bir şey koyayım.
buradayım, şurada şurada.
Ben çünkü hayatımda bunu hapishanede yatırdım.
Ben vallahi şaştım kaldım.
Kaç defa dövdü sizi?
Ne kadar...
Aa, ben bunu ne diyeyim, evlendim bir günden bari.
Yok yok. Serpil Hanım sizi kaç defa dövdü?
O e, kaç sefer dövdü beni.
İşte kaç defa?
Dekmeledi, dövdü.
Tamam.
Kızım gitme dedim, her şey dedim ben.
Tamam. Eşiniz sizi dövdü mü?
Aa, ne diyeyim ben sana kaç tane darbe oldum?
Her gün. Serkan sizi dövdü mü?
E, Serkan da vurdu, o gün kardeşine vurduğunda ben de ona vurdum.
Emine dövdü mü? Emine dövdü mü?
Dövmedi.
Bir tek Emine dövmedi.
Dövmedi.
Hepsi dövdü sizi.
Dövdü.
Ben elimi kaldırmam.
Hepsi de duyuyor. Bu onların yetmedi, bu etti bana.
Asla elimi kaldırmam.
Yemeğimi de koydu, başımı da yıkadı. Tiksinmedi elin kızı bana. Benim evladım bu benim.
Kızınız sizden tiksiniyor mu?
Tiksiniyor. Ha, tiksiniyor.
Ne dedi tiksin?
Serkan, Serkan tiksiniyor mu?
Ha.
Ne dedi sana?
Serkan evine vardım, aşk geldim. O çocukları, torunlarıma bağrıma basamadım. Anası hastalık bulaşacak, şeker bulaşacak. O çocuklara hasret gittim. Emme dedim, Sercan'ın bir çocuğu olursa dedim, ben büyüteceğim dedim.
Peki
Seviyi seviden ayırmam.
Ümmü Gülsüm Hanım, ailede sizi seven hiç kimse yok mu?
Var da yok, bundan korkuyorlar.
Kim? Kim? Kim seven kim?
Bundan korkuyorlar.
Anne ben korkulacak neyim ben ya?
Aynı babaannesi çekmiş bu.
Ben canavar mıyım neyim ya?
Hayır, kim seviyor sizi?
Ha, herkes seviyor,
Yaratık mı çıkardın
İsim söyleyin.
mahalle seviyor beni.
sen beni? Ne çıkardın anne?
Abi mahalle seviyor.
Benim korkulacak ne yanım var ya?
Evin evden.
Bana onu söyle ya.
Vallahi.
Bacımın kızı telefon açıyor.
Benim benim evladım var, farkında mısın?
Çıkma teyze diyor ya.
Başta benim evladım.
Çıkma teyze diyor ya.
Bağlasan durmaz yanımda, etme ya.
Hiç seslenme. Sen suçlusun.
Beni yaratık ettin, her şey ettin. Yeter artık anne ya.
Suçlusun. Kardeşine tuzak hazırlıyorsunuz. Kıskanıyorsunuz. Ben sen kaçtım da damatlıkları giydirdim.
Kimi kıskanıyorsun ya?
Utan.
Bir dakika.
Ben giymedim. Ben doğayla gelin oldum.
Bir şey sor. Sercan'ı mı kıskanıyor?
Almanya'nın eltimin çocuklarını
Es
Ne?
bırak eskileri bırak.
duydun mu? Eskileri bırakma.
Fulya Hanım,
Bana da bir sırtım başıma alırdı.
sen gelinlik giymedin. Doğayla gelin.
Ben
Tamam mı? İkiniz beraber gidin.
dudağım boyalı olacak, gözüm sürmeli
Çık Süleyman bak.
İkiniz beraber.
olacak.
Süleyman çık.
Dur be.
Oho.
Duydunuz mu? Bunun dediğine hiç inanmam. Kimse bak,
Tek
Şimdi kebri, ya buna bir müdahale edilmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
bütün hali. İnanma.
Şöyle ki Ümmü Gülsüm, şimdi bak bak
İnanma, yalancı bu, sahtekar bu.
Bir dakika Gülsüm ablacığım bir dur.
bak Ümmü Gülsüm Hanım bir dur ama ya. Şimdi böyle yorum yapınca da seyircilerimiz diyor ki sen doktor musun şu. Şimdi bir adam ruh sağlığının yerinde olup olmadığını ailesi ilkokul mezunu adam bile anlar.